Oh, my body's breathing, it's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing, it's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't
Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra hoş geldiniz. Uzun zamandır e, video paylaşmamamın e, net bir sebebi, bahanesi yok. E, aslında ben şu anda şöyle düşünüyorum artık. Demek ki bunu gerçekten e, ciddi bir iş olarak görmemişim. Sadece hobi olarak video paylaşmışım bugüne kadar. E, şöyle ki toplumsal olaylardan ben çok fazla etkileniyorum. E, biliyorsunuz bir hastalıkla uğraşıyoruz zaten. Onun öncesinde bir doğal afet, onun öncesinde zaten sürekli şehit haberlerimiz oluyor, kadın cinayetlerimiz oluyor, çok değişik olaylar oluyor. Ve ben her birinden gerçekten bu huyumdan nefret ediyorum, çok duygusal olduğum için. O kadar çok etkileniyorum ki gelip de video çekeyim, paylaşayım istemiyorum, hemen etkileniyorum. Yani bugüne kadar öyleydi ama bundan sonra şöyle düşünüyorum, artık bunu da bir iş olarak görüp ciddiyetini önemseyip herhangi bir olay da olsa artık videomu çekip paylaşacağım. Öyle umut ediyorum en azından. Umarım artık şu hastalık illetinden kurtuluruz. Doğal afetler artık yaşanmaz. Şehit haberleri artık almayız. Kadın cinayetleri artık duymayız. Bu tarz haberlere şahit olmayız. Umarım güzelliklerle dolu bir dünya olur artık. Bunun için herkes üzerine düşeni yapsa zaten çok güzel bir dünyada yaşayacağız. Umarım kötülüğün gerçekten kimseye bir faydasının olmadığını bilerek yaşarız her birimiz. Neyse, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Benden çok uzun zamandır istediğiniz bir video vardı. Saçını nasıl uzattın diye çok fazla mesaj alıyordum ve bununla alakalı video çok fazla istediniz benden. Saçlarınızı kısa sürede uzatabileceğiniz ve dökülmelerinizi durduracak bir karışımı sizlerle paylaşacağım. Bu karışımı kendi araştırmalarım ve çok sevdiğim bir doktorun tavsiyeleriyle, onayıyla hazırladım. Ben bu karışımın çok faydasını gördüm. Saçlarım şu boylardayken kısa sürede bu karışım sayesinde uzatabilmiştim. Ben önceden sürekli sarı saç kullanıyordum ve bu da benim uzatamama sebeplerimden biriydi bence. Hem artık saçlarımı Yakmadan daha çok bitkisel boyalarla boyamaya başladım. Hem de bu karışımı sürekli e, uygulamaya çalıştım. Ve saçlarımı istediğim boya getirdim. Şu an artık bu karışımı kullanmıyorum. Bu yüzden de size ben hazırlamayacağım ama nasıl hazırlayacağınızı sizlere anlatmaya çalışacağım. Aslında saçı beslemek açısından da çok e, güzel bir e, karışım. Ama şu anda kullandığım takdirde saçım zaten çok uzun, daha fazla uzayacak. Dökülmelerim için şu anda farklı bir şey uyguluyorum. Çünkü bu karışımı uygulasam aynı zamanda da uzatmış olacaktım. Ve gördüğünüz gibi şu anda uzamasına artık hiç gerek yok. Hatta yakın zamanda kesmeyi düşünüyorum. Sizlerle paylaşacağım bunu. Ben keseceğim çünkü hayatımda ilk defa saç keseceğim. Uzun olduğu için çok fazla e, riskli bulmuyorum. Eğer bozarsam da tekrar düzeltme şansım olacak. Neyse, bu karışımı denediğinizde çok faydasını göreceğinizden eminim. Çünkü gerçekten bunu denemiş biri olarak geldim karşınıza. Zaten hiçbir zaman kulaktan dolma bir e, bilgiyle ya da araştırmadığım, denemediğim herhangi bir şeyle karşınıza gelmem, gelmiyorum. Önce kendim deniyorum, deneyimliyorum ve bu da kısa sürelerde olmuyor. Ben bu karışımı aylarca denedim, kullandım yani. Bu sebeple çok güvenerek anlatacağım sizlere. Çok emin olarak anlatıyorum. Yani gerçekten kullanın, faydasını göreceksiniz. Yalnız bu karışımda farklı yerlerden öğrendiğiniz farklı bilgileri de denemeden önce saçınızın dökülme sebebini araştırmanızı, öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü saçta da tıpkı cilt gibi dış müdahaleler bir yere kadar işe yarar. Doğru beslenmeyle ve bol su içmeyle ise her zaman doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Saç dökülmesinin sebepleri neler olabilir? Çok kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Vitamin ve mineral eksikliğinden kaynaklı olabilir. Bunun için mutlaka D vitamini, B on iki, folik asit ve demirinize baktırmanız gerekiyor. Saç içinse en önemli olan şey çinkodur. Çinko açısından zengin beslenmek gerekli. Şimdi vereceğim tarif de zaten mineral ve vitamin açısından çok zengin içerikli bir karışım. Ama dediğim gibi besinlerle ve gerekiyorsa bir doktor tavsiyesiyle ilaçlarla vitamin ve mineral eksikliğinizi gidermeniz gerekiyor. Bir başka sebep de yanlış beslenme alışkanlıklarıdır. Ve bana göre en önemlisi bu. Çünkü su içmiyorsan, sürekli karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsan ya da tek düze bir beslenme alışkanlığın varsa bu karışımlar, maskeler seni hiç paklamaz. Sen, sana tavsiyem, sen cipsini, çikolatanı al, dizi seyretmeye, dizidekilere özenmeye devam et. Ama yok, hayır, ben saçım da cildim de çok güzel olsun, çok sağlıklı olsun diyorsan Önce güzel beslenme alışkanlığı edin. Gün içerisinde en az iki buçuk litre suyunu iç. Sonrasında bu karışımları, gerekli bakımları uygula. Zaten daha mutlu olacağını sen de göreceksin. Bunların dışında çok sıkı bone bağlamak, özellikle kapalı bayanlar bonelerini çok fazla sıkıyorsa ve çok fazla eşarbın içerisindeyse saçlar, saç artık bir süre sonra hava almamaya başlıyor ve dökülmeleri artmış oluyor. Aynı zamanda saçını uzatmaksa zaten bir hayal yani. Bunların dışında sayabileceğim çok fazla düzleştirmek, saçı yakarak boyamak gibi sebeplerde saç dökülmesine ve saçınızı uzatamamanıza neden olan sebeplerdendir. Bu saydıklarıma yeteri kadar dikkat ettikten sonra bu karışımı hazırlayıp artık kullanabilirsiniz. Faydasını göreceğinize yüzde yüz garanti veriyorum. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Bir çorba kaşığı badem yağı, bir çorba kaşığı yılan yağı, bir çorba kaşığı zeytinyağı, bir çorba kaşığı biberiye yağı ve bir çorba kaşığı da argan yağı alıyoruz. Bunları güzelce e, mümkünse cam bir kapta e, karıştıralım. Cam ve koyu renkli bir cam şişede yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben öyle yaptım mı? Hayır, yapmadım ama sizinki daha etkili olsun isterim tabii ki. Ben o zaman e, normal bir pet şişeyi kullanmıştım. Ama daha etkili olmasını, daha sağlıklı olmasını istiyorsanız eğer bu şekilde olması daha güzel. Çünkü cildinize ve saçınıza uygulayacağımız şeylere daha dikkat edelim. Mesela benim pet şişede uygulamam o plastiğin yan etkileri illaki vardır. Yanlıştı. Ama cam ve koyu renkli bir cam şişede bulundurursanız daha sağlıklı olacaktır. Bu karışım biraz değişik kokuyor. Güzel kokmasını istiyorsanız esansiyel yağlardan birini de ekleyebilirsiniz. Bu da vanilya yağı olabilir, lavanta yağı olabilir ya da sizin sevdiğiniz başka bir esansiyel yağ varsa kokusunu sevdiğiniz onu da ekleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yağlardan bir tanesi ya da birkaç tanesi, yani sizde bulunan diyelim ki iki tane yağ var. Sadece o ikisi bile o kadar etkili ki sadece o ikisini bile uygulayabilirsiniz. Bu yağlardan bir tanesi bile tek başına çok etkili. Ben çok çabuk bitmesin diye açık söyleyeyim, zeytinyağını bir çorba kaşığı kullanmamıştım. Ben direkt pet şişenin yarısına zeytinyağı eklemiştim. Diğer kalan yarısına da bu yağların şöyle küçük şişeleri vardı. Onların tamamını bu zeytinyağının üzerine eklemiştim. Haftada bir ya da iki kez uyguluyordum. Bu yağların her birinden tek tek bahsetmek isterdim. Her birinin çok fazla, çok güzel özellikleri var. Ben hepsini araştırmıştım. Ama Video süresi çok fazla olur ve sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Ama dediğim gibi her biri tek başına bile saç uzamasında da saç dökülmesinde de çok etkili yağlar. Özellikle bunların içerisindeki yılan yağı saç uzatmak isteyenler için birebir olan bir yağ. Direkt uzama için kullanılan bir yağ zaten. Çok eski dönemlerde Hintli kadınların yılan yağını keşfedip saçlarını uzatmak için kullandıklarını duymuştum. Ama daha kısa sürede daha etkili bir sonuç için bu karışıma ben eklemiştim. Mutlaka eklemenizi isterim eğer bulabiliyorsanız. B vitamini, E vitamini ya ampul şeklinde ya da ampul bulamıyorsanız da kapsül şeklinde kapsülü delerek bu karışıma ekleyebilirsiniz. Uygulama noktasında size tavsiye edeceğim ve bence çok önemli olan şey, özellikle bunu uygularken şöyle masaj yaparak uygulamanızı öneririm. Uyguladıktan sonra da ben çok fazla bekletiyordum zaten ve ben on beş yirmi dakika aralıklarla kafamı eğip şu parmak içlerimle tüm saçıma masaj yapıyordum. Dilerseniz saç boyama fırçasıyla, temiz bir diş fırçasıyla ya da ben nasıl uyguladığımı sizlere söyleyeyim. Ben direkt pet şişeden bir çay tabağına alıyordum. O çay tabağının içerisine sürekli parmaklarımı bandırıp bandırıp şu şekilde uyguluyordum ve uçlara kadar e, kırıklarınız varsa, saçınız boyadan zarar gördüyse özellikle uç kısımlara da e, sürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu karışım gerçekten o kadar güzel ki saç kırıklarınızı onarıyor. E, kepeklenme sorununuz varsa kepeklenme kesinlikle e, gidiyor, bitiyor ve saç dökülmelerinizi de durduruyor. Eğer saçlarınız kimyasal işlemlerden çok fazla zarar gördüyse argan yağını mutlaka bu karışıma ekleyin. Saç tellerinizin nasıl kalınlaştığını, nasıl güçlendiğini göreceksiniz. Gelelim bekleme süresine. Bence ne kadar bekleyebiliyorsanız o kadar bekleyin. En az dört saat olmak şartıyla saçınızda bu karışım dursun ve dediğim gibi on beş yirmi dakika ya da yarım saat aralıklarla masajımızı ihmal etmeyelim. Çünkü masaj şu noktada çok etkili. E, masaj yaptıkça kan dolaşımınız artacak ve yağlar daha çok nüfuz edecek. Karıncalanmalardan zaten siz de hissedersiniz bunu. Ben her gün uygulayayım da daha hızlı uzasın gibi bir şey kesinlikle yapmayalım. Çünkü bu karışımı tavsiye ettiğim arkadaşlarımdan biri bu şekilde yapmıştı. Yani her gün her gün bu yağı uyguluyormuş ve saç dökülmelerinin arttığını söyledi. Çok şaşırmıştım ben. Sonra araştırdığımda öğrendim ki kendi saçımızın bir yağ oranı var, yağ tabakası var ve biz bu karışımı her gün uygulayarak E, saçımızdaki, derimizdeki yağ dengesini bozmuş oluyoruz. Bu nedenden dolayı bu kez tam tersine e, fayda göreceğimiz yerde zararını görmüş oluyoruz. Bu yüzden haftada iki kez uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bence bazı günleri kendinize direkt bugünü bakım günü ilan ediyorum diye kendinize bakım günü ilan edin. Saçınıza, cildinize, kirpiklerinize, kaşınıza yatırım yapın ve daha mutlu olun. Bu maskeyle ilgili şunu da söyleyeyim. İlk etapta dökülmeleriniz artabilir ama endişelenecek bir durum yok. Çünkü ilk etapta ölü saçları attığından size dökülmeleriniz artmış gibi geliyor. Ama kullanmaya devam ettiğinizde dökülmelerinizin durduğunu zaten göreceksiniz ve saçlarınız kısa sürede çok güzel, sağlıklı bir şekilde en azından uzamış olacak. Ama ciddi bir sağlık probleminiz varsa, ne bileyim sedef hastalığı olur, egzama olur, daha farklı bir hastalık olabilir. Mutlaka doktorunuza danışın, onayını alın, ondan sonra kullanın. Beni dinlediğiniz, bana vakit ayırdığınız için, aslında kendinizi önemseyip kendiniz için güzel bir bilgi edindiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.